Sendikamıza bağlı Bayındır Akademi tarafından Adamor Toplum Araştırmaları Merkezi ile ortak bir şekilde 26 ilde 1322 tapu çalışanıyla yüz yüze yaptırdığımız araştırmadaki çarpıcı sonuçları sizlerle, dolayısıyla kamuoyuyla paylaşmak istiyoruz. 21 Mayıs 1847 tarihinde Defteri Hane-i Amire Kalemi adıyla kurulan Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, 1871'de nezarete dönüştürülerek Defteri Hakani Nazırlığı olmuş ve bugün de Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü adıyla Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olarak hizmet vermektedir. Taşınmazlara ilişkin mülkiyet bilgilerini devlet güvencesi altında muhafaza etme, güncelleme, taşınmazlara yönelik politikalar belirleme ve yönetme konularında lider kurum olma özelliği gösteren Tapu ve Kadastro Genel Müdürlüğü, vatandaşlarımıza yıllardır en kaliteli hizmetleri verebilmek için büyük bir gayretle çalışmaktadır. İnsanların malını korumak, onları gelecek nesillere aktarabilmek için gerekli hukuki işlemleri ve tedbirleri almak devletin en önemli görevlerinden biridir. Bu yüzden tapu ve kadastro kayıtları insanlarımızın mülkiyetlerini kayıt altına alırken tarihi gerçeklere de ışık tutması bakımından son derece önemli bir kurumdur. Bakıldığında savaş durumlarında öncelikli olarak bilgi ve doküman güvenliğinin sağlanması gereken kurumların başında tapu ve kadastro müdürlükleri ile nüfus müdürlükleri gelmektedir. Bu durum bir ülke için tapu ve kadastro müdürlüklerinin ne kadar önemli olduğunu aslında açık bir şekilde ortaya da koymaktadır. Değerli basın mensupları, pandemi dönemi tapu çalışanları açısından oldukça yoğun ve zor geçen bir dönemdir. Sağlık çalışanlarımızın yanında pandemi döneminde en çok çalışan kamu görevlilerimiz arasında tapu çalışanlarımız gelmektedir. Bu süreçte iş yoğunluğu önceki yıllara göre bariz bir şekilde artan tapu çalışanlarının işlerini aksatmamak ve ertelememek adına büyük fedakarlık gösterdiği bilinmektedir. 2020 yılı Türkiye geneli tapu işlem bilgilerine bakacak olursak, tapu müdürlüklerinde toplamda 11 milyon 134 bin işlem yapılmıştır. Bu işlemler sonucunda yılda yaklaşık 25 milyon vatandaşımız tapu müdürlüklerini ziyaret etmiş, 18 milyar 788 milyon TL harç geliri elde edilmiştir. Buna göre 2020 yılında tapu müdürlüklerinde Cumhuriyet tarihinin en yüksek işlem sayısına ulaşılarak gelir rekoru kırılmıştır. Değerli misafirler, araştırma raporumuzun sonucunda edindiğimiz verilere göre tapu çalışanlarının %82'si kurumdaki personel sayısının yetersiz olduğunu belirtmiştir. Son 10 yılda tapu işlemleri sayısı 3 kat artmışken personel sayısında herhangi bir değişiklik olmamıştır. Yaptığımız araştırmada tapu çalışanlarının neredeyse tamamı personel yetersizliğinden yakınmaktadır.
Hayatımızı kuşatan pandemi süreci boyunca binlerce insan ile muhatap olan ve büyük bir risk altına giren tapu personelinin iş yükünün hafifletilmesi adına bir an önce tapu müdürlüklerinde personel alımlarının yapılması gerekmektedir. Ayrıca tapu müdürlüğü çalışanlarının %86'sı yaptıkları işin stresli olduğunu, %73'ü ise psikolojilerinin olumsuz yönde etkilediğini belirtmiştir. Bunun en büyük nedeni ise Medeni Kanun'un 1007. maddesinde belirtilen hükümlerdir. Medeni Kanun'un 1007. maddesinde tapu sicilinin tutulmasından doğan bütün zararlardan devlet sorumludur. Devlet, zararın doğmasından kusuru bulunan görevlilere rücu eder hükmü bulunmaktadır. Sendikamızın toplu sözleşme kazanımı ile sınırsız olan rücu süresini 10 yıl ile sınırlamasına rağmen raporda görüleceği üzere tapu çalışanları üstlerindeki bu sorumluluk sebebiyle çalışma şartlarının psikolojilerini olumsuz etkilediğini ve yaptıkları işin çok riskli olduğunu düşünmektedirler. Ki bu düşüncelerinde de son derece haklıdırlar. Yaptığımız araştırma neticesinde tapu çalışanlarının %73'ü iş yoğunluğu nedeniyle aile ve sosyal hayatında çoğu zaman ödün vermek zorunda kaldıklarını ortaya koymuştur. Tapu çalışanlarının %75'i fırsat verilmesi halinde kurum değiştirmek istediklerini ifade etmiştir. Ayrıca kurumda iş yükü dağılımında da adaletsizlik olduğu ortaya çıkmıştır. Ankete katılan personelin %46'sı iş yükü dağılımında adaletsizlik olduğunu düşünmektedir. Araştırma sonucunda tapu personelinin %77'sinin gençlere tapu ve kadastro çalışanı olmalarını tavsiye etmedikleri görülmüştür. Bu istatistik kurumun geleceğini ciddi şekilde tehdit etmektedir. Kurumun gençler arasında cazibe merkezi olması için özendirilmesi gerekmektedir. Araştırma neticesinde tapu çalışanlarının %71'i mesai saatleri dışında çalıştıkları ve fazla mesai yaptıklarını ifade etmişlerdir. İş yoğunluğunun fazla olması ve personel yetersizliğinden dolayı tapu personelinin iş yükü artmaktadır. Bu nedenle tapu personeli vatandaşın işlerinin aksamaması veya ertelenmemesi adına büyük bir fedakarlık yaparak fazla mesai yapmakta ve karşılığını alamamaktadır. Tüm bu olumsuzluklara rağmen tapu çalışanlarının %88'i ihtiyaç duyduklarında çalışma arkadaşlarından destek alabildiklerini ifade etmişlerdir.
Buna göre tapu müdürlüklerimizde arkadaşlık bağlarının oldukça kuvvetli olduğu da anlaşılmaktadır. Değerli misafirler, önümüzdeki Ağustos ayında 6. Dönem Toplu Sözleşme süreci bizleri beklemektedir. Yaptığımız bu araştırmaları ve ortaya çıkan verileri toplu sözleşme süreci öncesinde oldukça önemsiyoruz. Bu araştırmalar ışığında çalışanlarımızın taleplerini, isteklerini ve çalışma koşullarını daha gerçekçi bir şekilde tespit edebilme imkanına sahip oluyoruz. Çalışanlarımızın refah koşullarının artması yolunda verdiğimiz mücadele, bu veriler bizlere büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Basın toplantımıza katılımınızdan dolayı hepinize teşekkürlerimi sunuyorum. Tamamdır. Evet, teşekkür ediyoruz.